Merhabalar. Ee, öncelik olarak e, işletmemize hoş geldiniz. Bugün e, Bafra ilçesinde ikinci şubemizi açıyoruz. Karadeniz'in e, en büyük şubesi olacak inşallah. E, Bafra halkına hak ettiği kalitede ve standartta hizmet vermeyi e, her zaman öngördük. Bu yönde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, dört yüz metrekare kapalı alanımızda Bafra halkına hak ettiği hizmeti vermeye çalışacağız. Auto Kale e, şubesiyiz. Franchising olarak açtık firmamızı. Tüm Türkiye genelinde e, hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Her geçen gün her ilimizde, her ilçemizde daha da büyümeye devam ediyoruz. Yaklaşık olarak bir hafta sonra Samsun Merkez Şubemiz de açılacak. E, Bafra halkının her şeyin daha iyisini, daha kalitelisini hak ettiğini düşünüyoruz.